on dokuz Eylül iki bin yedi hava durumu.
Yurtta hava sıcaklıkları şöyle olacak. Marmara bölgesi İstanbul on altı yirmi beş, Edirne on iki yirmi yedi derece. Ege bölgesi İzmir on dokuz otuz iki, Aydın on yedi otuz beş derece.
Kütahya yedi derece.
Akdeniz bölgesi Isparta on yirmi yedi, Antalya yirmi üç otuz bir derece.
Yum.
İç Anadolu bölgesi Ankara on yirmi dört, Kayseri beş yirmi üç derece. Karadeniz bölgesi Zonguldak on üç yirmi üç, Bolu altı yirmi üç derece. Doğu Anadolu bölgesi Erzurum iki yirmi bir, Van dokuz yirmi üç derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi Diyarbakır on beş otuz iki, Siirt on sekiz otuz iki derece.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre İstanbul parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık otuz bir, en düşük yirmi üç derece. Ankara parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık otuz iki, en düşük on sekiz derece. İzmir açık. En yüksek sıcaklık otuz yedi, en düşük yirmi yedi derece. Marmara bölgesinde Çanakkale ve Edirne açık, bölgenin kalanı parçalı ve az bulutlu. Çanakkale otuz beş yirmi beş, Bursa otuz dört yirmi bir, Edirne otuz altı yirmi, Kocaeli otuz iki yirmi üç, Balıkesir otuz dört yirmi bir derece. Ege bölgesinde Kütahya az bulutlu, diğer iller açık. Aydın otuz dokuz yirmi dört, Manisa otuz sekiz yirmi altı, Muğla otuz altı yirmi üç, Kütahya otuz bir on yedi, Denizli otuz sekiz yirmi dört derece. İç Anadolu bölgesi parçalı ve çok bulutlu. Eskişehir otuz iki on sekiz, Konya otuz bir yirmi, Kayseri otuz bir on dört, Sivas yirmi dokuz on dört, Yozgat yirmi altı on üç derece. Akdeniz bölgesinde Antalya ve Adana açık, bölgenin kalanı parçalı ve çok bulutlu. Burdur otuz üç yirmi, Antalya otuz dokuz yirmi sekiz, Mersin otuz dört yirmi yedi, Adana otuz altı yirmi beş, Hatay otuz dört yirmi beş derece. Karadeniz bölgesinde Kastamonu parçalı bulutlu, diğer iller gök gürültülü sağanak yağışlı. Kastamonu yirmi dokuz on üç, Samsun yirmi dokuz yirmi iki, Giresun yirmi dokuz yirmi üç, Trabzon yirmi sekiz yirmi iki, Artvin yirmi yedi on dokuz derece. Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum ve Kars sağanak yağışlı, bölgenin kalanı parçalı bulutlu. Erzurum yirmi yedi on bir, Kars yirmi sekiz on iki, Bitlis otuz on yedi, Elazığ ve Malatya otuz dört yirmi derece. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şırnak az bulutlu, diğer iller açık. Gaziantep otuz yedi yirmi iki, Diyarbakır otuz dokuz yirmi bir, Şanlıurfa otuz dokuz yirmi beş, Mardin otuz altı yirmi altı ve Şırnak otuz beş yirmi beş derece.